Allah Subhanehu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de insanı en güzel kıvamda yarattığını buyuruyor. Bu en güzel kıvam insanın fiziki, biyolojik, hissi, akli ve dahi tüm hususiyetlerini ihtiva ediyor. Ve insan bu en güzel kıvama da belli vetirelerden geçerek ulaşıyor. Yeni doğmuş bir bebeğin hareket kabiliyeti çok zayıftır. Ama yavaş yavaş bu durum gelişir. Önce emekler, sonra yürür, sonra koşar ve gençlik dönemine gelindiğinde harekete dair motorik gelişimini ziyadeleştirir. Akli olarak da bu durum böyledir. Bizim asıl üzerinde duracağımız nokta ise bağışıklık sistemi olacak. Bazıları batı menşeli immun kelimesini kullansa da biz bağışıklık diyeceğiz. Bağışıklık sistemi Allah Azze ve Celle'nin yarattığı bir mucizedir. İnsanın içerisindeki ilahi kudretin timsali bir laboratuvar gibi çalışır. İnsan vücudundaki yabancı ve zararlı maddeleri tespit eder ve bunlarla mücadeleye girişir. Güçlü bir bağışıklık sistemi her yeni mikroba, virüse ya da bakteriye karşı müdafaa mekanizması geliştirerek onunla savaşır ve vücudun sıhhatini tekrar kazanmasını sağlar. Yaratılıştan bu yana virüsler sürekli değişirler. Buna mukabil bağışıklık sistemi de sürekli müdafaa mekanizmasını geliştirir. Ademoğlunun neslinin bugünlere ulaştıran şey işte Allah'ın yarattığı bu muhteşem mekanizmadır. Bu mekanizmanın dehşet bir iletişim ağına ve hafızaya sahip olduğunu da söyleyelim. Bu özellikleri sayesinde milyonlarca farklı düşmanı tanıyıp ayırt edebilme, hatırlama ve savaş metodu geliştirme yeteneği vardır. Eğer bu mekanizma olmasaydı insanlık ömrünü muhtemelen tamamlamış olurdu. İşte en güzel kıvamda yarattık ayetini ispat eden dehşet bir mucize. Tıbb-ı Nebevi ve kadim tıp öğretileri bize doğru beslenmenin, yeterli dinlenmenin, ortalama fiziki hareketin, selim bir ruh halinin kuvvetli bir bağışıklık sistemi hasıl edeceğini söylüyor. Bu durumda ekseriyetle hastalıkları daha başlamadan bitirir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tıbbi hadislerinden ve kadim tabiplerden öğrendiğimiz kadarıyla hastalıkları önlemenin en önemli safhası doğru beslenmektir. Olur da hastalık neşvü nema bulursa uygun bir şekilde tedavi olmamız gerekir. Nitekim Resulullah Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz Allah Teala Hazretleri hastalığı da ilacı da indirmiştir ve her hastalığa bir ilaç var etmiştir. Öyleyse tedavi olun ancak haram olan şeyle tedavi olmayın buyurarak tedavinin ehemmiyetine dikkat çekmiştir.
Bütün bunların sektörel modern tıpla alakası nedir? Çok alakası olduğunu söyleyeyim. Ama bu alakanın olumlu olmadığı kesin. Günümüz tıbbı tamamen bu prensiplerin tersine işliyor. Genetiği değiştirilmiş adi ve katkı maddeli gıdalarla insanlar hasta ediliyor. Aşılarla bağışıklık sistemlerinin gelişimi sınırlandırılıyor. İlaçlarla tedavi edilmesi gereken hastalıklar baskılanıyor ve o ilaçların tesiriyle yeni hastalıklar oluşuyor. Şimdi bu misalleri kısaca izah edelim ve ne yapmak istediklerini açığa çıkartalım. Allah Azze ve Celle insanların tüketebileceği sayısız gıdalar verdi. Bu gıdaların büyük bir kısmı helal dairesindedir. Bizim için nimet kılınmıştır. Az bir kısmını da haram dairesine aldı ve uzak durmamızı emretti. Bakara suresinin 168. ayetinde ey insanlar! Yeryüzündeki helal ve tayyib yani temiz fıtri yiyeceklerden yiyin ve sakın şeytanın adımlarını izlemeyin. Çünkü o sizin apaçık düşmanınızdır buyurarak helal yemenin yanında temiz ve fıtratı bozulmamış şeylerden yememiz gerektiğini de beyan etti. Çünkü tıpkı insan gibi insana helal kılınan hayvanlar ve bitkiler de temiz bir fıtrat üzerine yaratılmıştır. Bu fıtrata müdahale edildiğinde ise ortaya temiz olmayan habis şeyler çıkar. Ki Nisa suresinin 119. ayetinde Rabbimiz şeytan aleyhilanenin kullarından belli bir pay alacağım. Onları mutlaka saptıracağım. Onları boş kuruntulara kaptıracağım. Kesinlikle onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını yaracaklar. Emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler beyanını nakleder. Yani fıtratı değiştirmek şeytandandır. Şeytan ise her zaman kötü olanı emreder. Günümüzde maalesef gıda sektörü kimya laboratuvarına dönmüş durumda. Tohumların genetiği değiştiriliyor. Gıdalara katkı maddeleri ekleniyor. Aromalar, sentetik tatlandırıcılar, gıda boyaları, parlatıcılar, kimyasal ilaçlar, koruyucular ve daha nicesiyle soframıza gelen çoğu gıda tayyip, belki helal olmaktan da çıkıyor. Kapitalistler bunu elbette ki daha fazla kazanmak için yapıyorlar. Peki kapitalizmi asıl maksatlarına ulaşmakta vasıta edinenler ne istiyor? Görünen o ki istedikleri şey fıtratı bozulmuş gıdalarla hastalıkları arttırmak, ölümleri hızlandırmak ve doğurganlığı azaltmak. Nitekim endüstriyel gıdalar arttığından bu yana hastalık çeşitlerinde ve miktarında dehşet bir artış yaşanırken doğurganlıkta da yine dehşet bir azalma oldu. Kanser artık grip gibi. Tüp bebek merkezlerinde kuyruk var. Bu durumu görmemize rağmen hala yediklerimize dikkat etmiyor olmamız da ayrı bir garabet.
İlacın da gıdanın da karteli aynı taife. İlacı eline alan adamlar gıdayı da yavaş yavaş ellerine geçirdiler. Yeşil devrim meselesini hususen incelemenizi tavsiye ederim. 1940'lardan itibaren dev tarım arazileri kiraladılar. Ardından gıda araştırmaları yapmak için laboratuvarlar kurdular. Melezlenmiş hibrit tohumlar, hatta GDO'lu tohumlar ürettiler. Bunu insanlığın gıda ihtiyacını karşılamak, daha dirençli ve daha fazla mahsul veren tohumlar üretmek için yaptıklarını söylüyorlar. Ama bu da büyük bir yalan. Sadece tohumlarla oynamakla kalmadılar. Hazır gıdalara, hatta fırından aldığımız ekmeğe kadar getirdiler işi. Marketlerde satılan ürünlerin çoğu vücudun fıtratına uymayan, hastalık yaptığı kanıtlanmış katkı maddeleriyle dolu. Fırından aldığımız ekmek dahi katkı maddeli. Özellikle 1990'dan sonra Türkiye katkı maddeli yiyeceklerle tanıştı ve 2000'den sonra da GDO'lu tohumlarla. Ve bu tarihlerden sonra Türkiye'de hiç görülmemiş hastalıklar, kronik yetersizlikler, daha da ilginci kısırlıklar görülmeye başlandı. Bunun bir rastlantı olduğuna inanmak aklı selim bir insanın işi olamaz. İlacın ve gıdanın karteli aynı taife demiştik. Yakın zamanda bu resmi olarak da ilan edildi. Dünyanın en büyük kimyasal ilaç üreticisi Bayer firması, dünyanın en büyük GDO'lu tohum üreticisi ve ihracatçısı Monsanto firmasını 2016 yılında tam 66 milyar dolara satın aldı. Kapitalist bir ilaç devinin sağlıklı tohumlar üretip insanların sıhhatlerini korumak isteyebileceğini düşünen var mı? Aslında bu verdiğimiz misal meselenin kapitalist tarafını açıklamaya yeter düzeyde. GDO'lu sağlıksız tohumlar üret, katkı maddeli ambalaj gıdalar yap ve insanları hasta et. Ardından ürettiğin ilaçlarla tedavi etmek yerine hastalıkları baskıla. İnsanlar sağlıklı olduklarını düşünmek için devamlı o ilaçları alsınlar. Bu süreçte hem gıdalarla hem ilaçlarla tabii olan bağışıklık sistemini de baskıla ve insanları ilaca bağımlı kıl. İşte bunun adı sömürü ve köleleştirme. Lakin Rockefeller tıbbının maksadı bundan bile daha korkunç. Allah Azze ve Celle'nin insana bahşettiği bağışıklık sistemini gıda, ilaç ve aşılarla baskılıyorlar. Bağışıklık sistemi yetersizliği son yıllarda aşırı derecede yaygınlaştı ve görülme oranı da hızla artmaya devam ediyor. Yani insanlar ilaç bağımlısı oldular. Lakin hala insanların çoğunun bağışıklık sistemi yeterli düzeyde. Herhangi bir virüse ya da hastalığa karşı mücadele edebiliyor.
Peki aşılar vasıtasıyla bağışıklık sistemleri baskılanır ve her virüs için insanlara suni bağışıklık etkisi olan aşılar yapılırsa ne olur? Cevabı basit. Bağışıklık sistemleri iflas eder. Bu durum bir alt nesle de intikal eder. Bağışıklık sistemi suni bağışıklık takviyeleri nedeniyle baskılanan bir insanın çocuğu olduğunda da doğuştan yetersiz bağışıklıkla doğmuş olacaktır. Bundan ötesi ise mikro RNA teknolojisi ve üzerinde çalışıp gelecekte hayata geçirmeyi düşündükleri yapay zekalı nano bağışıklık sistemi. Bu dehşet projeyi aşılar ve transhümanizm videomuzda ele alacağız inşallah. Aşılama ile suni bağışıklık oluşturma sistemi bir müddet sonra halkları aşıyı elinde tutanların köleleri haline getirebilir ki asıl maksadın da bu olduğunu düşünüyorum. Netice olarak hala elimizde direnebilecek gücümüz varken bir karar vermemiz gerekir. Rabbimizin "Ey insanlar, yeryüzünde bulunan gıdaların helal ve temiz olanlarından yiyin. Şeytanın peşinden gitmeyin. Çünkü o apaçık düşmanınızdır" ayetine teslim olup ardından kadim tıp ilmiyle mi sıhhatimizi koruyacağız, yoksa belki de laboratuvarda üretiliyor olan virüslere ve onların sözde doğal mutasyonlarına karşı sürekli aşı olup aşı havarilerinin esiri mi olacağız? Bu söyleyeceğimi ütopik görenler olabilir. Lakin hadiselerin gidişatı bana Deccal'in zuhurunu çağrıştırıyor. Allah Azze ve Celle cümlemizi Deccal'in, şeytanın ve şeytanlaşmış insanların fitnelerinden muhafaza eylesin. Aşı meselesine dair videolarımız devam edecek. Takipte kalın.